Merhaba, ben Batıkan Cebeci.
Merhaba, ben Ece Erkılınç.
Merhaba, ben Dalya Orhan.
Merhaba, ben İpek Silin.
Bugün sizlere İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası'na yönelik paylaşımlarda bulunmak istedik. Keyifli bir program dileriz. Peki 10 Aralık tarihinin önemi nedir? Neden bu hafta içine alan tarihte İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası'nı kutluyoruz?
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, dünya üzerinde yaşamını sürdüren her bir ferdin onurunun korunmasını, temel hak ve hürriyetlerinin sağlanmasını, eşitlik, adalet, özgürlük ve barışın herkes için geçerli olmasından hareketle 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni kabul etmiştir.
Her yıl 10 Aralık tarihini içine alan hafta İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası olarak kutlanmaktadır. Bizler de siz dinleyicilerimiz için insan haklarına yönelik ihlal örnekleri üzerinden haklarımızın korunması adına alınması gereken önlem ve çözüm önerilerine dikkat çekeceğiz.
İnsan haklarını tanımlar mısınız?
İnsan hakları en genel anlamıyla insana insan olduğu için diline, dinine, ırkına, cinsiyetine, milliyetine, sosyal statüsüne ve ten rengine bakılmaksızın tanınan haklardır.
Bazı haklar acil durumlarda bile hiçbir şekilde askıya alınamaz ya da sınırlandırılamaz. Bunlar yaşama hakkı, işkenceye uğramama hakkı, köleliğe maruz kalmama hakkı, borç yüzünden hapse düşmeme hakkı, geçmişe dönük ceza yasalarından etkilenmeme hakkı, yasa önünde kişi olarak tanınma hakkı, düşünce, vicdan ve din özgürlüğü hakkıdır.
İnsan hakları tüm insanların hak ve saygınlık açısından eşit ve özgür olduğu kabulüne dayanır. Bu durum temel insan hakları metinlerinden olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin birinci maddesinde şöyle geçer. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar.
İnsan hakları herhangi bir ilkeye bağlı mıdır?
İnsan haklarının temel ilkeleri evrensellik, bölünmezlik ve devrilmezliktir. Bu ilkeler ve insan haklarına dair temel hususlar ilk olarak 1948 tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde belirlenmiştir.
Birleşmiş Milletleri insan hakları konusunda harekete geçiren herhangi bir olay mevcut mudur?
18. yüzyıldan itibaren yoğunlaşan insan hakları hareketi, 20. yüzyılda insanlık tarihi açısından büyük yıkımlara yol açan iki büyük dünya savaşına engel olamamıştır. Başta Avrupa olmak üzere dünya genelinde oluşan trajedi, insan haklarının korunmasını ve geliştirilmesi noktasında etkin kurumsal yapıların gerekliliğini ortaya koymuştur.
Bu çerçevede 25 Nisan 1945'te temel amacı uluslararası barış ve güvenliği korumak, barışa yönelik tehditleri önlemek ve insan haklarını korumak ve geliştirmek Olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı kurulmuştur.
Birleşmiş Milletler sizce insan haklarını koruma noktasında sorumluluklarını tam olarak yerine getirebilmekte midir?
Beyannamenin kabul edilişinin 76. yıl dönümünde ortaya konulan temel hak ve özgürlüklerin yerine getirilmediği, dünyanın pek çok yerinde, farklı coğrafyalarda insan hakları ihlallerinin yaşanmaya devam ettiği görülmektedir.
İnsan hakları ihlal ne demektir? Tanımlayabilir misiniz?
İnsan hakları ihlali bir eylem olarak oluşabilir. Örneğin bir kişiyi keyfi olarak haklarından mahrum bırakmak ya da kişiye işkence yapmak gibi. Bir ihmal olarak doğabilir. Örneğin bir grup tarafından diğerine uygulanan sistematik suistimale karşı önlem alınmaması.
İhmal ne demektir?
İhmal, insan haklarının korunması ile ilgili ulusal ve uluslararası kanunların gereksinimlerinin yerine getirilmesinde kusurlu olunması şeklinde tanımlanabilir. Bu kanunlar hükümetlere insan haklarının korunması amacıyla bazı görevler yükler. Yetkililer bu görevlerin yerine getirilmesinde kusurlu ise ihmal ortaya çıkar.
İhmal ve ihlal arasında fark var mıdır?
Biraz önce arkadaşımın belirttiği gibi ihmaller kanunların uygulanması aşamasında kusurlu olunması durumudur. Her ihmal beraberinde ihlali doğurur. Kanunların uygulanması durumunda sorumlulukların tam olarak yerine getirilmemesi ihlalleri, ihmaller de ihlalleri doğurmaktadır. Bir nevi birbirinin tamamlayıcısıdır denilebilir.
İnsan haklarına yönelik ihlallere neler örnek verilebilir?
Yaşama hakkının insanların elinden alınması, işkence ve kötü muamele görme, düşünce ve ifade özgürlüğünün kısıtlanması, örgütlenme özgürlüğünün engellenmesi, toplantı ve gösteri haklarının yasaklanması, kişi güvenliğinin sağlanamaması, çocuk ve kadınlara yönelik ayrımcılık, eşit koşullarda çalışamama ve maaş alamama durumu, savaş ortamından güvenli bölgelere sığınma talebinde yaşanan problemler, ekonomik ve sosyal hakların kısıtlanması ve benzeri örnek verilebilir.
İnsan haklarının korunması konusunda sorumluluk kime aittir?
İnsan haklarının korunması konusundaki en büyük sorumluluk hükümete aittir. Yasanın herkesi korumasını ve doğru bir şekilde uygulamasını sağlamak hükümetin görevidir. Bazı kültürel tercihlerin insan hakları standardına aykırı faaliyetlerin yürütülmesine zemin hazırladığı durumlarda yetkililer yasayı uygulamak ve söz konusu faaliyetlerin insan haklarını ihlal etmesini engellemek üzere yeni yollar bulmakla yükümlüdür.
Peki o zaman insan haklarına yönelik ihlalleri biraz derinleştirelim. İnsanın en temel hakkı olan yaşama hakkına yönelik dünyada ne gibi ihlaller mevcuttur?
İnsan hakları içinde değer sırası bakımından ilk ve temel olan yaşam hakkı, yetkililer tarafından yaşama yönelik tehlike ve risklere karşı korunma hakkını içerir. Bir kişinin doğal olmayan bir süreç dışında hayatını yitirmesine yaşama hakkı ihlali denir.
Yaşama hakkı genellikle ölüm cezası ile birlikte tartışılmaktadır. Ne yazık ki dünyanın pek çok yerinde idam cezasının olması ve şiddete maruz kalan kişilerin yaşamlarını yitirmesi bu hakkımızın ihlallerine örnektir.
İnsanların sorumluluklarını yerine getirmemeleri de yaşama hakkı ihlaline yol açmaktadır. Örneğin bir şantiyede iş güvenliğinin sağlanmaması, binaların sağlam yapılmaması, iş kazaları vb durumlar insanların yaşam haklarını ellerinden almaktır.
İşkence ve kötü muamele görmeye yönelik ne gibi hak ihlalleri yaşanmaktadır?
İşkence, bir kimseye karşı kendisinden itiraf almak, başka bir kişi hakkında bilgi edinmek, başka bir kişiyi koruduğu gerekçesiyle cezalandırmak gibi sebeplerle uygulanan fiziksel ya da ruhsal olarak ağır acı veren bir eylemdir.
Türk Ceza Kanunu'nun işkence suçunu düzenleyen 94. maddesine göre bir kişiye karşı insan onuruyla bağdaşmayan ve bedensel veya ruhsal yönden acı çekmesine yol açacak davranışları gerçekleştiren kamu görevlisi hakkında 3 yılda 12 yıla kadar hapis cezası verilmektedir.
Düşünce ve ifade özgürlüğü hem çocuk hem de insan hakları adına çok önemlidir. Bu hakkımızın ihlal edildiği durumlara örnek verebilir misiniz?
Öncelikle bu hakkımız Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 26/1 ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10. maddesinde düzenlenmiş ve koruma altına alınmıştır. Bu hakkımızın ihlal edilmesi durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkımız da mevcuttur.
İfade özgürlüğü sadece düşünce ve kanaat sahibi olmayı değil, düşünce ve kanaatlere ulaşma ile düşünce ve kanaatleri açıklama, yayma özgürlüklerini de kapsamaktadır. Bu tanımlar çerçevesinde kişilerin düşüncelerini ifade ettiği durumlarda karşılaştığı engellenme durumları bu hakkımızın ihlal edildiğini göstermektedir.
Yalnız şu da unutulmamalıdır. İfade özgürlüğü mutlak ve sınırsız değildir. Kısıtlı da olsa sınırlandırılmasının gerektiği hem ulusal hem de uluslararası alanda genel kabul görmüştür.
İnsan haklarına yönelik ihlallerden bazıları da örgütlenme özgürlüğünün engellenmesi, toplantı ve gösteri haklarının yasaklanmasıdır. Bu konuda neler iletebilirsiniz?
Toplanma ve gösteri yapma özgürlüğü hem ifade hem de örgütlenme özgürlüğüyle doğrudan ilişkilidir. Bu özgürlüğün demokratik toplumlarda vatandaşların barışçıl eylemler yoluyla ortak fikir ve irade oluşturma süreçlerine etkide bulunup söz konusu diğer özgürlükleri de güvence altına alınabilmesinden kaynaklanır.
Kişi veya grupların herhangi bir konuda toplanma ve gösteri yapma özgürlükleri yasaklar veya kolluk güçleri tarafından engellenmesi sonucu bu hakkımız ihlal edilmektedir.
Kişi özgürlüğü ve güvenliğinin korunması da önemli bir hakkımızdır. Bu hakkımızın ihlal edildiği durumlar var mıdır?
Kişi özgürlüğünü tanımlamak gerekirse kişinin yasalara aykırı olarak yakalanamama ve tutulamamasıdır. Kişi güvenliği ise kişinin keyfi yakalama ve tutulmalara karşı korunması, vücut bütünlüğüne zarar veren davranış ve cezaların yasak olması şeklinde tanımlanabilmektedir.
Kişi özgürlüğü ve güvenliği deyimleri ayrı ayrı değil, bir bütün olarak alınıp anlaşılmalıdır. Güvenlik kelimesi özgürlüğe yapılacak tüm keyfi müdahalelere karşı kişinin korunmasını ifade eder. Hukuka aykırı olarak bireylerin tutulması, yakalanması, yargılanması ve vücut bütünlüğüne zarar verilmesi bu hakkımızın ihlal edildiği anlamına gelir.
Hukukta aykırı olarak bireylerin bu hakkından yoksun bırakılması durumunda aile hayatı ve özel hayatlar, toplantı özgürlüğü, dernek kurma özgürlüğü, ifade özgürlüğü ve serbest dolaşım özgürlüğü gibi birçok hak ve özgürlükten yararlanabilmesi doğrudan olumsuz biçimde etkilenmektedir.
Çocuk ve kadınlara yönelik ayrımcılık ne yazık ki dünyanın pek çok ülkesinde çok sık görülen bir davranıştır. Bu konuda çocukların ve kadınların hangi hakları ihlal edilmektedir?
Çocuk hakları, dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, yaşama, barınma gibi haklarının hepsini birden tanımlamakla kullanılan evrensel bir kavramdır.
Dünyanın pek çok yerinde Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne uyulmamakta ve çocukların hakları ihlal edilmektedir. Örneğin eğitim hakkı elinden alınan çocuklar ağır koşullar altında çalıştırılmaktadır. Savaş, isyan ve bunun gibi şeyler. Olumsuz durumlarda çocukların yaşam hakları ellerinden alınmaktadır. Pek çok çocuk sağlıklı beslenmemekte ve çevre sorunlarının yaşandığı bir coğrafyada büyümektedir.
İnsan hakları kadın, erkek, genç, yaşlı demeden tüm insanlığın sahip olduğu haklardır. Ne yazık ki dünyanın pek çok yerinde kadınlar yaşadıkları bölgenin mevcut siyasi, ekonomik, kültürel ve coğrafi durumuna bağlı olarak haklarını tam olarak kullanamamakta ve bu haklar ihlal edilmektedir.
Eğitim hakkı, şiddetten uzak bir hayat yaşama hakkı, adil ve eşit ücret hakkı, mülkiyet sahibi olma hakkı, ifade özgürlüğü, seçme ve seçilme hakkı gibi haklar temel kadın haklarından bazılarıdır. Bu haklar temelde insan haklarıdır ve insan hakları ayrım gözetmeksizin herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Fakat bazı ülkeler bu haklardan kadınları mahrum bırakmakta ve bir hak ihlali davranışı sergilemektedir.
Farklı coğrafyalarda ne yazık ki savaşlar yaşanmakta ve dünya barışını sağlama noktasında yetersiz kalınmaktadır. Savaş ortamından güvenli bölgelere sığınma talebinde yaşanan problemler de hak ihlallerine örnek oluşturur mu?
Yaşadığı ülkede savaş, isyan, iç karışıklık vb sebeplerle güvenliği bulunmayan veya görüşlerinden dolayı bulunduğu ülkede işkence göreceğine yönelik korku duyan kişilerin ülkesinden ayrılarak daha güvenli bir ülkeye yerleşme isteğine sığınma denir.
Sığınma sürecinde yaşanan sorunlar bazen hak ihlali boyutuna ulaşmaktadır. Sağlık hizmetlerinden tam olarak yararlanamama, onur kırıcı davranışlarla karşılaşma, sosyoekonomik haklarını kullanma gibi durumlar hak ihlali sayılabilir.
Ekonomik ve sosyal hakların kısıtlanmasına yönelik ne gibi hak ihlalleri vardır?
Bireylerin gündelik hayatlarını idare edebilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesini hedefleyen hak kategorisine ekonomik ve sosyal haklar denir. Yaşanan ekonomik krizler, savaş ve isyan durumları, pandemi süreçleri kişilerin işlerini kaybetmelerine ve yoksullaşmalarına yol açmaktadır. İnsanların mesleklerini yapamamaları ve insan onuruna yakışır bir koşulda yaşayamaması bu haklarımızın ihlal edildiğini göstermektedir.
İnsan haklarının ihlal edildiği bir durumla karşılaştığımızda hangi yetkililere başvurabilir, ne gibi bir yol izleyebiliriz?
Yaşama hakkının ihlali için Türkiye İnsan Hakları Kurumu, TBMM İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, ilgili telefon numarası 155, Jandarma Genel Komutanlığı, İnsan Hakları İhlallerini İnceleme ve Değerlendirme Merkezi, İl ve İlçe İnsan Hakları Kurallarına başvurulabilir.
Kişi özgürlüğü ve güvenliği için Türkiye İnsan Hakları Kurumu, Kamu Denetçiliği Kurumu, Kamu Görevliler Etik Kurulu, İl ve İlçe İnsan Hakları Kurulları, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, İçişleri Bakanlığı, Anayasa Mahkemesi, Türkiye Barolar Birliği ve Adil Yardım Yönetmeliği ile iletişime geçilmeli ve başvuru yapılmalıdır.
Kadın ve çocuklara yönelik ihlaller için Türkiye İnsan Hakları Kurumu, Kamu Denetçiliği Kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, Emniyet Genel Müdürlüğü, İl ve İlçe İnsan Hakları Kurulları, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı İnsan Hakları İhlallerini İnceleme ve Değerlendirme Merkezi, Şiddet Önleme ve İzleme Merkezleri ile iletişime geçilmelidir.
Değerli arkadaşlarım, güzel paylaşımlarınız için teşekkür ederim. Programımız burada sona ermiştir. Dünya İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası'nda her türlü ön yargının, ayrımcılığın ve şiddetin son bulduğu, her bir yurttaşın eşit olarak haklarından yararlandığı bir dünya diliyoruz.